Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim arkadaşlar. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alıp dinleyebilirsiniz. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet, çok geldi arkadaşlar. Sevgili Bo- Boğa Burcu. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Şu kart gelmek istedi. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Gelen karta bakar mısınız sevgili boğalar? Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki on günlük süreç birçoğunuz için oldukça duygusal bir süreç olabilir. Yani daha çok duygusal tarafınızın ağır bastığı bir süreci yaşayabilirsiniz. Boğa burcu mantık insanıdır. Duygularını çok iyi yönetir arkadaşlar. Ama bu süreçte biraz duygusal tarafınızın baskın olduğu bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda Kupa dokuzlusu bir murat kartıdır. Bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleştiğine şahitlik edebilirsiniz. Evet, çok güzel. Bakın burada bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor ve bununla beraber sizi yoran, sizi yıpratan bir süreç bitiyor. Kılıç onlusu e, aslında her ne kadar negatif bir kart olarak algılansa da derin anlamı oldukça pozitiftir. Yani burada bir şeyler bitiyor ama sizin hayrınıza. Çünkü sizi yıpratan bir durum, bir sonuç bitiyor, bir süreç bitiyor. Evet, bu süreçte çok yaralandınız, çok yıprandınız, çok ihanete uğradınız, çok yarı yolda bırakıldınız. Almanız gereken dersleri aldınız ve hayat size yeni bir fırsat sundu. Çünkü güneş sizin için yeniden doğuyor. Karanlıklarınız aydınlığa dönüşüyor sevgili boğa burçları. Yani burada büyük bir mucize enerjisi var. Olmaz dediğiniz bir şey oluyor. Gelmez dediğiniz bir, bir şey geliyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa üçlüsü, değnek kralı, değnek beşlisi ve ölüm kartı. Şimdi beşli vadelerden bu yana kafa karışıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili alacağınız bir manevi destek neticesinde bir adım atabilirsiniz. Bu kendi işinizi kurmak, bir alanda eğitim almak veya aynı anda iki durumda iki işle uğraşmak gibi olabilir. Şimdi burada Aslan Burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var. Bu daha çok böyle bir yol göstermek, akıl vermek gibi bir manevi de destek olarak görülüyor. Bakın kafa karışıklığınız bitiyor. Artık netsiniz. Ne istediğinizin farkına, bilincine varıyorsunuz ki bu durumla ilgili artık harekete geçeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızdan bir haber, bir telefon alabilirsiniz. Bu size büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk yaratabilir. Şimdi değnek altılısı arkadaşlar e, bir zaferi, bir ödülü temsil eder. Aynı zamanda bir takdir göreceğinizi de temsil eder. Beklediğiniz bir sonuç varsa bu bir hukuksal sonuç olabilir, bu bir sınavın sonucu olabilir veya bir belge gibi bir şey hazırlanıp sunmuşsunuzdur. Bunun sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir niyette olabilir. Şimdi gelecek olan haber size bir zafer, bir takdir e, kazandıracak. Böyle hani dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız sevgili boğa burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bazılarınız için şöyle bir enerji olabilir. Uzun zamandır bir ilişki içerisindesinizdir. E artık partnerinizden somut adımlar bekliyorsunuzdur. Yani ilişkiyi bir adım öteye taşımak gibi, aileye, topluma duyurmak gibi. Çünkü burada bir şeyler duyuruyorsunuz. Aynı zamanda bir yüzük enerjisi var burada. Yani ilişkinizi bir adım öteye taşıma teklifi alabilirsiniz partnerinizden. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü, tılsım şövalyesi ve dünya kartı. Evet, deste enerjisinde de değnek üçlüsü geldi. Şimdi sevgili boğa burçları, öncelikle bu süreç sizin için daha çok geleceğe yöneldiğiniz, geleceğe odaklandığınız bir süreç olabilir. Yani mevcut durumları gözden geçirdiğiniz, hayallerinizi, hedeflerinizi gözden geçirdiğiniz veya yeni eklemeler yaptığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Tılsım Şövalyesi Dünya kartı bize der ki öyle bir haber, öyle bir nasip alacaksınız ki hayatınızda yepyeni bir dönem açılacak, başlayacak. Bunu nasıl alırsanız. Bu daha çok bir iş fırsatı olabilir. Beklediğiniz bir paranın elinize geçmesi olabilir. Yani bir şeyler için artık sınırları aşıyorsunuz sevgili boğa burçları.
Yurt dışı bağlantı niyetiniz varsa ki az önce de bunu destekleyen bir enerji çıktı. Burada artık hayatınızda köklü değişimlerin olacağı adımlar, kararlar ve fırsatlar var. Yine sizin elementinizden Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir maddi destek, bir fırsat, bir nasip var ve bu nasip sizin dörtlü vadelerden bu yana beklediğiniz bir nasip, fırsat veya haber. Bakın dünya kartı yani aynı zamanda dünya nimetlerini de temsil eder ki burada artık bir şeyler sizin için bir üst seviye, bir sonraki seviye geçiyor ve bu pozitif anlamda arkadaşlar. Bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor sevgili boğa burçları. Değnek üçlüsü kartı arkadaşlar aynı zamanda aktif bir bekleyişi e, temsil eder. Yani burada e, bu nasıl söylesem arkadaşlar, bir şeyler için hem çok heyecanlısınız hem de böyle diyorsunuz ki beklemem gerekiyor. Ve bu beklediğiniz her neyse geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? İmparatoriçe kartı Venüs gezegeni tarafından yönetilir ve Venüs sizin yöneticinizdir. Sizde maddiyatı temsil eder. Terazi burçlarında ise daha çok aşk, ikili ilişkileri temsil eder. Yani burada para kapınızla ilgili, gelir kapılarınızla ilgili oldukça şanslı bir dönem içerisinde olacaksınız. Attığınız her adımda bolluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz sevgili boğalar. Yani bu dönemde yatırım yapmak gibi bir niyetiniz varsa iyi araştırma yaptıktan sonra bununla ilgili harekete de geçebilirsiniz. Geleceğiniz ya da, ya da şöyle söyleyeyim, gelecek hedeflerinize, isteklerinize oldukça yakın olacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Ve burada aslında birazcık da kendi hayatınıza dair böyle bir gurur enerjisi içerisinde olacaksınız. Kendi başardıklarınıza baktığınızda, yani bunu illaki arkadaşlar hani e, çok büyük bir madde olarak düşünmeyin. İnsanların koşulları sınır, e, şartları sınırlıdır ve o sınırlı koşullar, şartlar içerisinde elinden gelen en iyisini yapar. Yani burada aslında kendinizle gurur duyacağınız bir enerji içerisindesiniz. Ve sizin için büyük bir değişim dönüşüm enerjisi de başlıyor. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Hayatınıza dair oldukça değişim getirecek, değişim yaratacak kararlar alabilirsiniz, seçimler yapabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Koç, Yay, Aslan etkili kişi ya da kişilerden oldukça destekler göreceğiniz, maddi ya da manevi fark etmeksizin bu kişi ya da kişilerle oldukça fazla e, böyle etkileşim içerisinde olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Adalet kartı, ermiş kartı ve güç kartı. Üçü de büyük arkana kartıdır ve az önce de size söylediğim gibi bu dönem sizin için çok güzel etkiler alacağınız bir dönem olacak. Güçleneceksiniz sevgili boğalar. Özellikle de bakın adalet kartı ve dünya kartı size bize şunu söyler. İlahi adaletin tecelli ettiğini, Buna şahitlik edeceksiniz veya duyacaksınız. Özellikle de Eylül ayından bu yana size haksızlık yapılan bir durumla ilgili dualar ediyor olabilirsiniz. İlahi adaletin tecelli etmesini bekliyor olabilirsiniz ki bunu artık göreceksiniz, duyacaksınız veya şahitlik edeceksiniz. Güç kartı aynı zamanda bize şunu söyler. Kendi gücünüzün farkına vardınız. Kendi potansiyelinizi ve kendi değerinizin farkına varacağınız bir dönem sizi bekliyor. Olmaz dediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili cesareti toplayıp adımlar atacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız ki boğa burçları genelde arkadaşlar, tabii ki de <clears throat> bireysel etkiler farklı olabilir. Çok fazla konfor alanından çıkmak istemez. Değişime çok fazla açık değildir. Risk almaktan pek hoşlanmaz. Bu dönemde tam tersi etkiler alabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.